Türkiye'nin ekonomisinin sorumlusu benim, ben. Benim. Şu anda devletin başında kim var? Tayyip Erdoğan var.
Doviz kurları TL karşısında hızla tırmanmaya devam ediyor. Uzun bir aradan sonra dolar 17 TL'yi, Euro 18 TL'yi, gram altın ise 1000 TL'yi aştı. Mayıs ayından beri TL'deki değer kaybı %12'yi buldu.
Şu 24'ünü hayırlısıyla bir atlatalım. 24'ünde siz bu kardeşinize yetkiyi verin. Ha, ondan sonra bu faizle şunla bununla nasıl uğraşılır göreceğiz.
Önceki gün dolar 16,86 liradan açılış yaparken kısa süre sonra 17 lira barajını aştı ve güne 17,20 liradan başladı.
Ortada bir gerçek var. Benim alanımda ekonomi.
Yeniden yükselişe geçen doların artmasında yüksek enflasyon, cari açık, dış borçlar nedeniyle artan döviz ihtiyacı gibi etkenler neden olsa da Merkez Bankası'nın faiz politikası ve dahası Erdoğan'ın açıklamaları asıl sebep olarak görülüyor.
Bunlara göre dolar 10 lira olacak. Enflasyon %30'u aşacak. Bankalarımız tökezleyecek. Hazinemiz iflas edecekti. Ne oldu? Bunların hiçbiri oldu mu?
Cumhurbaşkanı Erdoğan önceki gün faizi düşürmeye devam edeceklerini belirtti ve şunları söyledi. Fiyat istikrarını ise aldığımız diğer tedbirlerin yanı sıra işimize gelen seviyedeki bir döviz kuruyla cari fazla artırarak sağlamayı planlıyoruz demişti.
Kimse bizden şunu beklemesin. Bu iktidar faizi artırmayacaktır. Tam aksine biz faizi düşürmeye devam edeceğiz.
YouTube kanalında döviz kuru ile ilgili yorumda bulunan Selçuk Geçer ise Erdoğan'ın ve Hazine ve Maliye Bakanı Nureddin Nebati'nin açıklamalarının kur seviyesini daha da artırabileceğini söyledi. Doların 23-24 liralara, hatta 25 liralara gitmesini beklediğini ifade etti.
Önümüzdeki dönemde bu 16 liranın 23-24 liralara, 25 liralara doğru gitmesini bekliyorum. Şimdi burada sakin bir ilerleyiş mi olacak yoksa agresif bir ilerleyiş mi olacak onu göreceğiz. Agresif bir çıkış olursa ve bu Sayın Cumhurbaşkanı'nın ya da bakanın ya da Merkez Bankası Başkanı'nın söylemleriyle daha da tetiklenirse, yani kızdırılırsa ve 15-20 gün içerisinde 24, 25, 26 lira gibi seviyeleri görürsek anlayın ki arkadaşlar, evet yeni bir fon geliyor olabilir. Yani bu enflasyon korumalı olabilir ya da işte süper bono dedikleri şey olabilir. Ama şu anda piyasada dönen yok dolar düşecek, o olacak, bu olacak, süper bono çıkacak, 10 liraya düşecek dolar falan, o hikayelere ben itibar etmiyorum.
Dolar 30 seviyelerine çıkarsa operasyon yapılabileceğini de ifade etti Gezer. Bu sefer maya tutmayabilir. Süper bono riskli işler dedi.
Bana göre yani yine Eylül, Ekim, Kasım hatta Aralık aylarında olacak böyle bir operasyon. Yani yaz aylarında değil.
Bir şey kullanılarak işte aralığa kadar döviz yukarıya doğru sürüklenecek. Yıl sonuna doğru böyle bir operasyonla 17 seviyelerinden falan kapatmaya çalışacaklar. Ha, maya tutmazsa yandık. Yani ikinci bir kez maya tutmayabilir. Bu arada şunu söyleyeyim arkadaşlar. Yani bu süper bono, enflasyon korumalı mevduat falan çok büyük riskli işler. Yani sadece bir finansal enstrüman gibi düşünmeyin bunu. Yarın öbür gün böyle bir şey çıkarttıkları zaman sadece bütçe üzerinde bir yük olmayacak, bütün piyasa kilitlenecek.
Sosyal medya üzerinden paylaşım yapan ABD'li ekonomist Muhammed El-Erian, TL'nin dünkü değer kaybının Erdoğan'ın faizlerin artmayacağı, hatta düşebileceği yorumunun ardından geldiğini hatırlattı. Bloomberg ve Financial Times'ta köşe yazarlığı da yapan El-Erian, Türkiye'nin para birimi zayıflamaya devam ediyor dedi.
Yani adaletle yürüdüğü sürece, halkının hizmetinde olduğu sürece biz de onu diyoruz zaten. Bize destek verin. Ama biz istikametten saptığımız zaman sakın ha bize destek vermeyin.
Dolardaki bu artış akaryakıta da zam olarak yansıyacak. Sektör kaynaklarına göre LPG'ye bu gece, benzine ise yarın zam gelecek. Olağanüstü bir gelişme olmazsa cuma geceden geçerli olmak üzere benzine 1.24 ile 1.45 lira arasında zam yapılacak. Ve doların da yükselmesiyle birlikte gelen bu zamla birlikte benzinin litre fiyatı 27 lirayı geçecek.
Şu 24'ünü hayırlısıyla bir atlatalım. 24'ünde siz bu kardeşinize yetkiyi verin. Ha, ondan sonra bu faizle şunla bununla nasıl uğraşılır göreceğiz.